Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Fanny oynayacağız. <laughs> Fanny 20-30 maçım falan var yani öyle fazla bir bildiğim bir hero değil. Sadece canım oynamak istedi. Dün yayında bayağı oynadım. Hani dedim YouTube'a da bir video atayım. Lightborn kostümü falan da var. Güzel olur dedim. Karşı buff'ı almamış çocuk red'de başlamış. Karşıda Gus var jungle. Niye böyle bir şey <laughs> yaptı hiç anlamadım. Büyük ihtimalle aynen red'le başlamış. Niye böyle bir şey yaptı gerçekten? Öldün ki sen kardeşim. Sen öldün. Sen öldün kanka. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar böyle kaçan insanlara falan fazla vuramıyorum gerçekten. <laughs> Hani böyle düz dursun ya. <laughs> Öyle öldüreyim. Bak ip atamıyorum bazen, kusura bakmayın. Evet şöyle. Xborg'u keser miyim? Korkuyorum girmeye şu anda. Şu yeşili alsam 4 olur muyum ki acaba? Şöyle bir 4 olmayı deneyelim bakalım. Buradan 4 olabileceğiz mi acaba? Olamayız gibi. Aynen olamayacağız gibi ama Xborg'un da canı az. Şöyle bir gideyim. Güzel kestim. Mavimiz bitti. Dedim mavimizi alalım. Mavimiz çıkıyor zaten. Bu oyun fazla iyi oynayabileceğimi düşünmüyorum arkadaşlar açıkçası. Niye derseniz çünkü hani Fanny gerçekten el seriyle isteyen bir şampiyon. Hani ve ben çok ip kaçırıyorum. Hani haritayı daha tam Fanny için ezberleyemedim diyelim. Hani ip kaçırıyorum böyle, hani Fanny OTP'ler falan var. Biliyorsunuz benim 50 maçım bile yoktur yani şu çarda. Ondan dolayı böyle birazcık <laughs> ip kaçıracağım. Bu videoda bayağı bir ip kaçırırım büyük ihtimalle. Olsun ama şöyle bir Xborg'a gidelim. Bak mesela 4 ip denedim olmadı. Öldü mü bu çocuk? Öldü. Öldün kardeşim öldün. Hiç şansını zorlama. Hemen seriden base atıp alta gideceğim arkadaşlar. Altı düşürmeye çalışacağım. Yanında Angela var çocuğun. Şöyle bir gidelim bakalım. Neredesin? Leslie? Fanny benim oğlum. Fanny sensin. <laughs> Fanny'ye niye sesleniyorsun? Sensin Fanny. Yine base atacağım. Çünkü seri seri base atıp enerjimi dolduracağım arkadaşlar. Şimdi mid'e oynayacağım. Mid'e de bakalım. Eudora var mid'de zaten. Güzel. Kesemeyeceğim mi cidden bu çocuğu? Abi ben ne yaptım? Gerçekten kesemedim ya. Of neyse sıkıntı yok.
Evet, oyundan 4 kill ile başladık. Yani gerçekten güzel bir şekilde başladık. Mavimize çıkıyor. Üstte Xborg'un canı yok arkadaşlar. Xborg'a gidebilirim. Xborg'a yani. Xborg'da değil. <laughs> Ama mavisiz oynamayacağım ya. Gerçekten gideyim mavimi bir alayım. Sürekli buff'um bitiyor ya. Sinir bozucu bir şey. Sürekli bitiyor. Şöyle enerjiyi tamamen harcayacağım arkadaşlar. Seri bir şekilde alacağım. Çünkü base atıp fullleyip hemen gank'e gideceğim. Çünkü. Evet. Güzel bir şekilde base'imizi attık ve 6 mı oynasam? 6 oynasam ya. İp kaçırdım. Bak yine kaçırdım. Sıkıntı yok. Şöyle bir kestik bunu ya. Kaçtı o ya. Aynen o kaçtı. Onun için Angela falan girer şimdi. Ama araba geliyor ve bunlar büyük ihtimalle açılır diye düşünüyorum. Bak aynen dediğim gibi oldu. Angela girdi içine. Öldün kardeşim. Öldün çık. Güzel. Sıkıntı yok. Ya bazen hani böyle arkadaşlar ipleri güzel tutturabiliyorum ama hani elimin alışkın olmadığı bir şey olduğundan dolayı hani sürekli YouTube'a farklı farklı fazla içerik çıkarmaya çalışıyorum. Hani farklı kahramanlar oynayayım ki aynı hero'ları oynamayayım diye. Ondan dolayı böyle Fanny de oynayayım dedim. Çünkü gerçekten sevilen bir şampiyon. Evet. Red'imizi de aldık. Genel olarak red almıyorum Fanny'de çünkü red önemsiz gibi geliyor. Hani red turtle falan. Adam düşürmek yani gerçekten bayağı bir öne geçmek çok önemli. Mesela burada gank atacaksınız arkadaşlar. Şöyle duvardan atabilirsiniz. Ben genelde hep öyle yapıyorum. Mesela şu anda da mavim bitmiş. Eudora öldü mesela. Yani mavimin bittiğini gerçekten fark etmedim bile. Harbiden fark etmedim. Sen de öldün kardeşim. Öldün çık. Nice. Güzel. Base'imizi atalım. Evet. Şimdi bir daha mı altı oynayalım? Bir de doğru bir gidelim. Mavimiz var. Mavi almayı unutmayalım. Av av. 3 battım sandım bir anda. <laughs> Sevinmiştim. Buff'a gidebildim diye. Gidemedim. Alışacağım ya. Alışacağım. Oynarım ben. Çünkü Fanny gerçekten çok zevkli bir şampiyon. Eudora'ya falan oynamayacağım. 6 oynamayı düşünüyorum şu anda. Tek yemedi ya. Hasarım yetmedi çocuğa. Olsun. Akdeniz'i alalım. Xborg ölüyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Oh, oh, nasıl stun yedim orada? Nasıl stun yedim ama 3 attım bak şimdi yani. Hakkımı yemeyin bak. Bir tur 3 attım yani. Bunu başardım. <laughs> Fanny bilmeyen Quela Fanny deniyordu. Ve 7 kill almıştı öyle de.
Evet, LZ buralarda olması lazım. Görüşü verdi şimdi. Nereye gitti? Acaba nereye gitti? Lan lan lan. <laughs> Hiç atamadım ya. Olsun, öldü. Evet, Xborg ölecek mi bakalım. Oğlum atsana ultini. Niye 2 saatte bekletiyorsun ki ultini? 2 saat bekletmenin sebebi neydi? Gerçekten base atmaktan <laughs> yani yorulduk gibi bir şey oldu. Ama daha çok base atacağız gibi. Evet, evet, evet. Angela tek yemedi. Tek Athena çıkacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir hasar yiyeceğimi düşünüyorum matchlerden. Ondan dolayı Athena çıkacağım. Athena'mızı çıkalım. Nereye ip attım ben? Kaç oğlum kaç ya. Çok hasar yedim bir anda. Kaç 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 kaç. Kaç kaç oğlum. Kaçacağım ya. Tamam tamam. Yani kaç diyorum ama giriyorum araya. Ben kendimi de çözemiyorum ki. Adama giresim de geliyor. Kaçmam da lazım. Hem kaçmak istiyorum hem kaçamıyorum da çünkü adamların canları da az. Yani ne yapacağım ben de şaşırıyorum bazen. Evet. Angela öldü. Oha, 4 ip attım. Çok güzel. 4 ip atabiliyormuşum. 4 ip atmayı öğrendim. Evet, hızlı gelişiyoruz. <laughs> Hızlı öğreniyoruz arkadaşlar. Ah be, yapamadım. Lan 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 lan, yapamadık ya. Hemen hemen enerjini bitir Quela, tamam mı? Hemen bitir enerjini, git base at. Aferin sana. Hemen bitir enerjini. Evet, evet, evet. Sürekli base atıp hemen serice gideceğim. Lan <laughs> ne oluyor? Oo, 4 ip attım. LZ burada. Bir peşinden gidelim bakalım. Mavimiz bitmiş arkadaşlar. Hiç haberimiz yok. Hiç söylemiyorsunuz mavim bitti diye. Söylemiyorsunuz mavim bitti diye. Mavimiz bitmiş. Şu çocuk bir ölsün bakalım. Ah be, Lezzet tutmadı ipim. Kaçacağım ben. Şöyle bir kaçayım. Salın beni be. Beni bir salın be kardeş. Lan öldüm ya. Ölmedim. Ölmedim, ölmedim. Evet, ölmedim. Fiskesi yok herhalde. Kaç abi. Kaç abi. Evet, ölmedim. Çok güzel. Evet, burada base atabilirim. Buradan bana dokunamazlar. Evet, şimdi hepsi altta olduğundan dolayı alta oynayacağım. Athena'mızın zaten küçüğünü çıkmışız. Güzel hasar yemeyiz diye düşünüyorum.
Evet, oyna kardeşim buraya. Oyna kardeşim, oyna kardeşim. Korkma korkma, oyna dedikten sonra ölüyormuşum. Evet. Angela'yı da kes ya. Kessene şu Angela'yı. Angela ölmedi. Avcı darbesi olabilir. Avcı darbesi çıkabilirim. Mavimiz var ama karşı mavi aldığımızdan dolayı. Oğlum çok ip kaçırıyorum ya. Şunlara dikkat etmem gerekiyor. Hep artistlik yapıyorum bak şu anda. Sonra enerjim bitiyor. Şimdi de base atıyorum. Niye? Çünkü enerjim bitti. Hem de mavim bitti. Gideyim kendim mavimi alayım. Sonra bir daha base atacağım. <laughs> Çok base atan Quela olduk. Yanımızda bir... Ya şunun enerjisi çabuk bitmese eskisi gibi keşke ya. Meta olsa. Gerçekten Fanny'nin meta zamanlarını özlüyorum. Bir iki defa oynuyordum arada bir. Yani 50 maçım ya vardır ya yoktur arkadaşlar. Varsa en fazla 50 maçım vardır yani. Evet, kafasına 7 ultiyi. Çok güzel. Şöyle birazcık birazcık daha oynayalım bakalım şuraya doğru. Evet, o da 7 ultiyi. Triple mi geliyor? Triple gelmiyor. Öleceğiz yoksa. Zorlamayalım bence. Lizzie falan şimdi ulti falan atar. 12 killimiz olmuş. Çok güzel. Evet, evet. Mavimiz yarı sürede. O yüzden hemen seri şöyle mid oynayabiliriz. Şu ipleri kaçırmasam çok güzel olacak da. Güzel bir şeyler denedim böyle. Güzel bir şeyler olsun diye. Evet, araba beni alsın mı? <laughs> Hadi arabaya bineceğim. Yani bu şey olur. Kuş otobüse biniyormuş gibi. Otobüsün üstüne giden kuş. E zaten sen uçabiliyorsun. <laughs> Evet evet. Güzel bir pozisyon bulursam direkt arabayı bırakırım. Hemen atlarım. Johnson abi beni bir tükür be. Abi mavimiz bitmiş ya. Yok, tek yemedi. Kaç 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 kaç. Sıkıntı yok. Karşı mavi. Dızlayalım. Dızladıktan sonra base atacağım direkt. Kaç defa base attım? <laughs> Yorumlara yazar mısınız? Gerçekten kaç defa base attım mı bilene ödül var yani. Ay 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 ay. Ay ay geliyorum kızlar. Sakin ol. Gelemiyorum. Gelemiyorum. Tamam, sakin ol. Ben ne yaptım? Ben ne yapıyorum? Kaç oğlum şuradan ya, öleceğiz. Hiç ip atamadım arkadaşlar orada. Niye böyle bir şey yaşandı? Elim kaydı yani. Gerçekten ip atamadım. Harbiden ip atamadım. Mavimiz var. Karşı maviyi dızlamıştık. Yani burada Atlas toplarsa güzel bir şeyler yaparız diye düşünüyorum şu anda. Çünkü hepsi açıldı. Oynasın Atlas süre.
Evet, güzel oyna. Gus'u kestim. Evet, Selena'ydı. Selena demişim. Liz'i de kestik. 3'te 3 attık. Lan manyak lan! Lan ne oluyor? Ne aramaya? Lan oğlum ne yaptım? Bismillah. Tövbe bismillah. <laughs> Ben ne yaptım oğlum? Şaka mı bu? <laughs> Gerçekten hiç fark etmedim bile. Harbiden yani penta attım yanlışlıkla. Ay çevirdim yanlışlıkla. <laughs> Ne oluyor oğlum? Bir anda penta attım, hiç fark etmedim. Gerçekten fark etmedim. Ben adam kestim sadece. <laughs> Bir anda o penta oldu yani. Bütün killer bende kalmış. Lord alıyor bunlar. Alsınlar. Şöyle bir ben birazcık artistik yapayım ya. Tamam yapmayacağım. Tamam tamam, söz yapmayacağım bir daha. Bir daha yapmayacağım abi. Bir daha yapmayacağım. Tamam. Bak bu iyi işte. Bak bu iyiydi kardeş. Bak bu iyiydi kardeş. <laughs> 3-4 ip atıyorum artık. Gerçekten elim alışmaya başladı dedikten sonra yaptığım hareket. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten bu şampiyonla elinizin bayağı alışması lazım. Düzgün bir şekilde oynayabilmeniz için. Yani eliniz alışırsa oynarsınız. Öldüm ben herhalde. Ölmemişsin. Güzel. Canımız yenilendi orada çünkü. Minyonlardan. Aslında kana susamış mı sıksaydım ya? Güzel bir şekilde kana susamışla can yenilerdik. Şöyle bir gideceğim. Bakalım orada. Oo, kafasına yapıştırdım gerçekten ha tokma. Gerçekten yapıştırdım kafasına tokma. Harbiden yapıştı kafasına tokmak. Gel lan buraya. Gel lan buradan. Yedik kafamıza tokma. Evet, doğduk arkadaşlar. Güzel bir şekilde artık ölmek istemiyorum. O yüzden güzel oynamam lazım. Alt, pardon üst koridor birazcık minyonları önde. Aslında minyonları itebilirim diye düşünüyorum ama itmeyeceğim. TF'ye gideceğim. Niye? Çünkü ben TF istiyorum. <laughs> Yani gitmeyeceğim. O yüzden şöyle bir keselim şu çocuğu. Lan oğlum niye ipim değmiyor benim ya? Kardeşim herkesinki değiyor. Adam bir metre öteden ip tutturuyor bana. Ben tutturamıyorum. Şaka gibi. Adam 2 metre öteden ip atıyor bana. Ben tutuyor yani karşıya gelince. Benim iplerim neden tutmuyor kardeşim? Ölür müsün? Aslında zorlasam öldürürüm de zorlamayacağım. Yani bir tur geri atıp geri çıkabilirdim diye düşünüyorum ama hani gerçekten zorlamayacağım.
Güzel Lord alabiliriz arkadaşlar. Lord'a mı girsek acaba? Yapamıyorum şu 4 ipi ya. Bazen yapıyorum ama geriye doğru yapıyorum. İleriye doğru yapamıyorum. Bak şu anda mesela yapamadım. Tamam, bir tur daha çıkacağım. Bir tur daha base atacağım. Harbiden base atmaktan ciğerimiz soldu. <laughs> Ama sıkıntı yok. Güzel bir şekilde şu an ayağa kalktım ve oturdum. Dışarıdan çok ses geliyordu arkadaşlar. Camı kapattım da. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim. Seher vaktinde <laughs> öldüm. Ya ben yine öldüm ya. Of. Evet, mavimizi aldığımıza göre arkadaşlar Lord alıyor. Layla, hemen onu bir destekleyelim. Gidelim Layla'mızı destekleyelim arkadaşlar. Mavimizi alalım. <clears throat> Çaldırmam herhalde yani, çarpım yok ama yani çaldıracağımı sanmıyorum. Ondan dolayı. Evet, evet, evet. Ne yapıyorsun Angus ha? Kesmeye çalışıyordum biraz önce. Artistik yapıyordun ha. Şimdi yapsana. Yapamazsın işte. Adam ol. Adam ol. Benim sinirimi bozma. Evet. Fanny bilmeyen Quela neler yapmaya çalışıyordu. Hiçbir şey yapamıyordu ama. Sıkıntı yok ya. Oyun bitti burada. Aynen, oyun bitti. Kazandık. Kazandık gençler. Güzel. Güzel güzel güzel. Bir base atalım, gelelim hemen seriden. Ama buradan oyun biter. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. TikTok hesabımı takip ederseniz sevinirim. Oraya her gün YouTube'dan kesitler atıyorum. Ve her gün YouTube'a video atıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.